Ya baba, ben hakikaten oynatmak üzereyim ya.
Neden bu oğlum?
Ya Pembe abla bana bu kızı vermeyecek. Ben yurt dışına gitmeyi düşünüyorum.
Çıkmadık canda ümit vardır be evladım. Hayır bir şeytanlık düşünürüm ama rizik olur.
Ben risk almaya razıyım be baba.
Riski sen değil ben alacağım ama yakalanırsam pembe gacısı beni rahat öldürür.
Oğlun için almaz mısın bu riski?
Oğlum için canımı veririm be. Ver şu telefonu.
Heh. Al baba.
Alo buyurun, ben organizatör Rıza.
Rıza! Sen de şu figüran Tahsin'in telefon numarası var. Tamam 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 sen atla hemen bana gel. Acayip bir iş.
Hemen geliyorum Yunus Baba.
Adam gibi çalın lan, kaytarmayın. Adamın gözü üzerimizdedir ona göre.
Ulan herif nefes almamıza izin vermez be.
Ekşimecek, ekşimecek, akşama kalmadı pişirecek.
Aferin evladım. Yapıştır yapıştır. Daha çok yapıştır haydi. Kız Fatoş. Allah canını almasın Emine. İstesin benim kızımdan. Çekil kız oradan. Çekil. Allah canınızı almasın değil mi?
Ne var be? O da dansöz değil mi? Onun da hakkı değil mi azıcık dolar?
Ama haksız rekabet yapar senin kızın. Görmez misin? Rekabet kuruluna şikayet edeceğim lan sizi. Allah'tan herif bilinçli tüketicidir. Bak kime para yapıştıracağını iyi bilir.
Para manyağı gacı. Delikanlı pembeye de ver, pembeye de.
Çok komiksin.
Aa, hakikaten verdi herif be.
Verdi hakikaten de. Ver, ver canım, ver, ver. Dolar saçan ellerin dert görmesin. Maşallah. Ne güzel bir zengindi. Allah bana seni gibi bir damat nasip etsin. Amin.
Can para mari kızı,
Lan bana bakın. O yerdeki dolarları kimse ellemesin, sultanımın payıdır ha. Yolarım vallahi.
Can para roman kızı, can para, barolara sipahi uçlansana.
Ver be. Patron gitti, dalın paralara.
Doğruyu söyleyin. Hanginiz aldı o dolarları? Nereden alatura parası? Çıkarın.
Ya Pembe abla.
Ee.
Ya donumuzun içi hariç her tarafımıza baktın. Ya yok işte para ya, al bak.
Ferhat haklı şipşak Pembe abla. Bir donumuz kalmıştı bakmadığın yani.
Donumuza da bakmak ister misin? Buyur ben talibim, benden başla.
Kız ana, Ferhat çalmıştı paraları.
Sen bana laf sokacağına git o zengin herifin önünde ayıl bayıl. Belki para yapıştırır sana ha?
Aa, yapma dur.
Ben de sana hiç yakıştıramadım Sultan. Herifin ağzının içine girdin. A- ağzının içine.
Sana ne benim kızımdan? Sen de değil mi lan bu paralar?
Tabii ben de. Şeyime soktum. Kumbarama.
Nerede lan dolarlar? Çıkar lan şu dolarları.
Ana, paraları ayakkabısını aldın ana.
Doğru mu dersin kız? Kaldır lan bakayım şu ayaklarını. Kaldır dedim onları. Kaldır şu ayaklarını.
Kaldırırım kaldırırım kalkmaz. Felç geldi galiba Pembe. Doktor çağırın. Hemşire, ambulans.
Kaldır şunu. Ben seni kaldırmasını bilirim ha. Kaldır lan şunları. Kız. Ne bak. Resmen ayakkabısının altına düzenek kurmuş, sakızdan dolar yapıştırmış be. Selim gel topla şu paraları. Topla paraları. Ha Sultan.
Bir anda vicdan vermiş Yunus abi ayağının altına yapışmış paraları.
Haydi ulan yırtmayın paraları be. Allah kahretmesin.
Baba çıkar sen.
Baba be.
Takdir ettiniz ama değil mi arkadaşlar?
Ulan hırsız. Ulan.
Benim gibi bir adama hırsız der.
Utanmadın mı ha?
Allah!
Ben seni olmaz mıyım ulan?
Komiserim hayatımda ilk defa şikayetçiyim.
Ulan dalga mı geçiyorsun? Ben buradayım be.
Biliyorum şaka yaptım. <laughs>
Asıl bir şikayetçiyiz komiserim. Bir dolandırıcıdır bu be.
Susun!
Bir susun be! Bir susun be.
Niye geldiniz söyleyin bakalım.
Komiserim bilirsiniz. Bu Yunus denen dolandırıcının Allah'ıdır. Selçuk Parsa'dan bunun yanında çırak olamaz.
Estağfurullah iltifat edersin.
Ee,
Komiserim Yunus Baba alatura paralarımızı arakladı.
Doğru mu Yunus?
Tövbeler olsun. Benim parada pulda gözüm yoktur komiserim bilirsiniz.
gözün çıksın ulan senin mi?
Görürsünüz değil mi komiserim? Yüce huzurunuzda bile hakaret eder bana.
Ah be kardeşim. Nedir sizden benim çektiğim ya? Salih!
Buyurun komiserim.
At bunları nezarete.
Hadi.
E, nezaret mi? E, komiserim biz birbirimizden şikayetçi değiliz ki. Niye atarsınız bizi?
Daha demin hepiniz birbirinizden şikayetçi değil miydiniz?
Yok.
Yok. Bazı insanlar birbirlerinden şikayetçi olurlar. Ne kadar ayıp. Biz sizi sadece ziyarete gelmiştik komiserim. Nasılsınız inşallah?
E, İyisinizdir inşallah.
Lan siz beni delirtecek misiniz be? Salih! At bunları dışarı.
Komiserim bir final hareketi yapabilir miyim?
Hadi. Yap bakayım.
Deli bu komiserim, deli.
Hoşça kal komiserim.
Ne deli dersin be sen, asıl deli sensin be.
Sultan, gece dışarı çık, seninle konuşacaklarım var.
Tamam.
Hadi.
Vay be. Ne yağmur yağar arkadaş.
Baba, ben bir dışarı çıkacağım, biraz işim var.
Oğlum bu yağmurda nereye gidersin? Ayazda kalmış bekçi şeyi gibi donarsın vallahi.
Yok be baba, ceketimi aldım. Bir şey olmaz hadi.
Lan benim en sevdiğim adam kimdir bilirsiniz mi ki?
Dedem mi?
Yok değildir o.
Yunus mu?
Konuşma be, o ayyaşın nesini seveceğim be.
Kimdir be ana, merak ettik söyle.
Bakın. Bu adamdır. En sevdiğim adamdır bu adam. Öyle çok severim. Bunu öyle çok severim ki resmini her zaman cüzdanımda taşımak isterim. Canım. Ne güzel adamdır be.
Aman be ana. Ben de ciddi bir şey söyleyeceğiz sandım.
Ben çok ciddiyimdir kızım. Öyle çok severim Zelim. Öyle çok severim ki bir deste bana yetmez. Allah nasip ederse bir deste değil, deste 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 taşımak isterim cüzdanımda.
Yanlışım varsa düzelt abla ama sen şuna para desene.
Öyle de denebilir lan. Doğrudur oğlum, hiç aklıma gelmemişti.
Ana.
Sultan.
Ya ben bu çöpü döküp geleyim ha.
Kızım bu yağmurda ne çöpüdür bu? Islanırsın.
Ama kalırsa koku yapar ana.
E, e o zaman götür kızım.
Ha.
Kalırsa koku yaparmış. Canım benim güzel adamdır.